Birinci Lige yükselen Trendy Hotels Manavgat Belediyespor Kadın Voleybol takımımız sezon öncesi Başkan Vekilimiz Sayın Avukat Mehmet Çiçek'i ziyaret etti.
Sezon öncesi hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hırslı ve dinamik bir takımız. Sizlerin de desteğiyle bu sezon büyük başarıya imza atmayı bekliyoruz.
Takım olarak gerçekten çok güzel bir bağ kurduk. Herkes çok pozitif, çok olumlu. Ben bu arkadaşlığın aynı zamanda sahaya da yansıyacağını düşünüyorum. Taraftarımızın desteğini sezon sonuna kadar bekliyoruz. Bizimle kalın.
Maçlarımızın başlamasına çok az kaldı. Çok çok heyecanlıyız. Umarım çok güzel bir sezon olacak. 4 Ekim'de ilk maçımızı oynayacağız. Bütün Manavgat halkını maçlarımıza bekliyoruz. Siz de yanımızda olursanız çok daha güçlüyüz.
Yeni bir sezona başlıyoruz. Antrenmanlarımız başladı, takımımız oluştu, sıkı çalışıyoruz. Bu sezonda da taraflarımızla birlikte olmaktan mutluluk duyacağız.
Manavgat Belediyesi olarak birinci lige çıkan kızlarımıza başarılar diliyoruz.